Arkadaşlarla beraber bugün Van'dayız. Son birkaç yıldır Van'a gelişimizin sayısını artık hatırlamıyoruz. Ancak bugünkü gelişimizin farklı özel bir nedeni var. Nedenleri var daha doğrusu. Öncelikle buraya 30 tane milletvekilimiz ve 6 tane Genel Merkez Kadın Kolları Merkez Yönetim Kurulu üyesi arkadaşımızla geldi. Bu arkadaşlarımızın bir kısmı Van'a özellikle depremden sonra birkaç defa geldiler. Bir kısmı ilk defa geliyor. Buraya geliş amacımız birincisi Van depreminden sonra Allah canlarını kaybeden kardeşlerimize rahmet eylesin. Yaralılarımız da inşallah iyileştiler, işlerinin başlarına döndüler. Van depremi sonrasında Van'daki o güçlü Türkiye Cumhuriyeti'nin ve onun iktidarı olan AK Parti iktidarının neler yaptığını kendi gözleriyle görmek isteyen arkadaşlarımız var. Van'da hemen deprem sonrasında Sayın Başbakanımızın buraya hükümetin bütün bakanlarına yakın bakanlarla ve üst düzey bürokratlarla gelmesi, buradaki acıyı anında paylaşmış olması ve Türk toplumunun da 76 milyon nüfusunun tamamının da bu acıyı hissetmesi, sonrasında yapılmış olan yatırımlar Van'da büyük bir değişime sebep oldu. Ve o muhteşem, inanılmaz güzel değişimi burada arkadaşlarımızla hep beraber görmüş olacağız. Sayın Başbakanımız ve kabine üyeleri defalarca buraya geldiler. Açılışlar yaptılar. Toplu konutları teslim ettiler. Şimdi de inşallah arkadaşlarımız Van'da deprem sonrasında yaraların büyük bir devletin ciddiyetine, vakarına ilişkin olarak nasıl düzeltilmiş olduğunu görmüş olacaklar. Birinci hedefimiz bu. İkinci hedefimiz malum son dönemde bir barış süreci yaşanıyor ve barış sürecinin Türkiye'ye, Van'a, bölgemize getirmiş olduğu o rahatlama ve kardeşlik duygusunu hep beraber paylaşmak üzere geldi arkadaşlarımız. Çünkü <clears throat> Türkiye buna hasretti. Türkiye'de yaşayan her vatandaşımız hangi etnik yapıya bağlı olursa olsun, hangi gruba bağlı olursa olsun bir kardeşlik hukukunun yüzlerce yıllık, binlerce yıl, bin yıldır kardeşlik hukukunun nasıl olması gerektiğini gördüler, yaşıyorlar ve bunun pekiştirilmesi adına da biz buradayız. Anneler ağlamıyor, ciğerler yanmıyor, babalar için için ağlamıyor çok şükür. Artık Türkiye'nin geleceğinde kardeşliğin, barışın ne demek olduğunu hep birlikte yaşıyoruz ve Türkiye'nin her bölgesinden temsilci olarak gelen buradaki arkadaşlarımız bu kardeşliği de paylaşmak üzere buradalar.
Üçüncü olarak <clears throat> malumunuz biz seçimlere giriyoruz. 30 Mart'a bir şey kalmadı. 30 Mart'ta Van'da olmak üzere, başta olmak üzere Türkiye'nin her beldesinde, her mahallesinde, her sokağında bir seçim heyecanı yaşanıyor. Her evinde bir seçim heyecanı yaşanıyor ve bu seçim heyecanı Van'da da kendisini belli ediyor. Bu heyecanı paylaşmak üzere geldik. Ve dikkat edin, AK Parti grubu o kadar büyük ve güçlü bir grup ki %10'una dahi tekabül etmeyen yaklaşık 30 kişilik milletvekili grubumuz adeta bir parti sayısı kadar toplam sayıyla Van'a geliyor. Ve Van'daki hem dediğim ilk önceki